Fizik sadece formüllerden ibaret değil. Fizik evrenin dilidir. Onu anlamak evreni anlamaktır. Bütün bilimler gibi fizik de felsefeden doğmuştur. Eskiden bir beldede bir bilgin varsa bu adam matematikten anlıyor, fizikten, kimyadan, çiftçilikten anlıyor. Adam nalbant, adam diş çekiyor, iğne vuruyor, hepsini yapıyor. İşte bu kişiye eskiden filozof deniyordu. Ne oldu sonra? Bilgi o kadar çoğaldı ki felsefe alt dallara ayrıldı. İşte kimi fizikçi oldu, kimi mühendis oldu, doktor oldu, ne oldu? Bunların hepsi felsefeden yola çıkıyor. Zamanla fizik bilgisi de arttı. O kadar bilgi oldu ki fizik de alt dallara ayrıldı. Dolayısıyla fiziğin alt dallarını biz kamyonet olarak sıralıyoruz. Şu şekilde sıraladığınızda kamyonet oluyor.